Sabah gözlerini canavarın şatosunda açmış. Bütün gün canavarı beklemiş. Ama canavar ortaya çıkmamış. Beklemiş, beklemiş. Saatler geçmiş ama canavar gelmemiş. Birden endişe içinde koşa koşa şatonun bahçesine çıkmış.
Asıl film şimdi başlıyor. Herkesin bir yorumu var, internetten bakıyorum. Tabi haliyle benim de yorumum var. Pozitif olmadıkça yorumları söylememeye çalışıyorum, paylaşmamaya çalışıyorum aslında. Çünkü kimse kötü bir şey duymak istemiyor. O yüzden ben de dedim ki karikatür çizeyim. Şimdi son bölümleri izliyorsunuz. Uykusuza gittim geldim falan filan. Yaklaşık son Uykusuz dergisinden çıkmamdan itibaren şu an böyle 3-3,5 hafta geçti. Toplamda günde 10 saat minimum bu iş üstüne mesai yapıyorum. Akşamları Emrah Ablak'la canlı WhatsApp görüntülü konuşmaları yapıp karşılıklı çiziyoruz, paylaşıyoruz. Anı, günü, durumu, geleceği konuşuyoruz. Sizinle bir kısmını paylaşacağım hayatımın bu videoda. Korona, yar korona, korona.
Large amount of vitamin A, which improves eyesight. Not to mention they should train hard in the dark mountain cave.
Arkadaşlar, Sufi, ninjalarımı izliyorsun.
Their training has always. When the ninja was in his teens, he was already proficient with a special melee weapon and many other weapons.
Mutfağımızın hali, sandviçlerimiz.
The arsenal used by the Shadow Warriors was incredibly.
Eşim içeride tiyatro okulunda ders veriyor. Şu anda yaklaşık 20 kişi evlerinden ona solo bir oyun gerçekleştiriyorlar.
But the most famous weapons were the ninjato or shinobigatana. In fact, ninjas never used surprise attack and uncomfortable to wield.
Zoom diye bir program var, oradan takılıyorlar, bak göstereceğim.
Right now.
Arkadaş yaratıcılığa bakın. Adam green screen yapmış. Evinde tek başına tiyatro oynuyor ya. Hocası da izliyor. Alkış herkes. İki gündür acayip anksiyeteyim ama çok güzel fikirlerim var bu koronavirüs hakkında ve yeni dünya hakkında. Mesela koronadan sonra bence herkes sakallarını kesecek. Evet, korona günleri. Sufi uzaktaki arkadaşına
Kayıttasın.
Hurra! Koronadan sonra her şey değişecek abi. Her şey. Aklınıza ne geliyorsa.
Abi valla söylentiler çok.
Yeni bir ölüm sebebi daha.
Bilmiyorum, benim görüşüme göre
Ölen ölüyor, kalan kalıyor.
Bu korona doğal mı oldu yoksa bir ülke mi yaptı bunu?
herhalde insanoğlu bir şey denemeye kalktı yine.
Politika.
Allah da ellerinde patlattı yani, öyle bir.
Ekonomi savaş, biyolojik savaş, 3. Dünya Savaşı gibi bir şey işte.
Kendinizde bilmediğiniz, farkında olmadığınız, öne çıkarmadığınız özelliklerin, yeteneklerin öne çıkma zamanı bu zaman. Yani bu eve kapanma dönemini kendi kafanızda farklı bir şekilde yoğurursanız bu dediğim mantıkta sizin için çok faydalı olacağına inanıyorum ve yeni dünyaya çok kuvvetli gireceğinize inanıyorum. Her şey sıfırdan başlıyormuş gibi düşünün ve bu yeni dünyayı biz hep beraber inşa edeceğiz. Yani bu şey mi demek oluyor? Her şey iki katına çıktı zaman olarak.
Aynen. Daha yavaşladı diyebiliriz.
Hayat mı yavaşladı?
Evet.
Yalnız Erdal Bey, ben Hollanda'da bayağı adam görüyorum dışarıda, sokaklarda.
Abi takmıyorlar. Bu Hollandalılar çok ilginç. Hiçbir şey takmıyorlar.
Artık günleri karıştırıyoruz. Farklı bugün. Hollanda'da hava acayip güzel şanslarına Hollandalıların. Normalde sokağa çıkamıyorlar ama eve kapatıldıktan sonra hava güzelleşince herkes şu durumda.
Tabi alışırlar hemen anlar bakayım kapsülü alalım.
Ya kural şu, herkes 1,5 metre sosyal mesafeyi koruyor. Akrabanız olmayan kişilerle çok fazla yakınlaşmıyorsun ve hayatını idame ettiriyorsun.
Sokağa çıkma yasağı yok.
Biraz fazla cesurlar. Yaşlılar artık ölmek istiyormuş. O yüzden doktorlarını, aile hekimlerini arayıp şunu söylüyorlarmış. Eğer ben hastalanırsam beni kaldırmayın. Ben evimde öleyim. Benim yerime gençler yoğun bakım ünitesini kullansınlar. Onları oraya yerleştirin. Onlara yaşama şansı verin.
Ne diyor ne diyor? Benim yerime dur, fazla yanaşmayayım sana.
<laughs>
Ne diyor bu manyak demeyin ya. Arkadaşlar şimdi durum şu. Bir tane kahve dükkanı. Aslında bu tıklım tıkış bir dükkan normal şartlarda. Ama bak dükkan ne olmuş.
Dükkan artık bu masadan <laughs> yönetiliyor.
Ya sana demin anlattıklarım benim aslında kameraya anlatmam lazım galiba.
Bence de.
Şöyle ki güçlü olanlar, sağlıklı olanlar, ekonomik olarak kendini kuvvetli tutacak olanlar sağlam girecek bu yeni dünyaya. Diğerlerinin çok çalışması lazım. Bazıları da diyor ki ne yok diyor, her şey devam edecek aynısı.
Yok abi ya, dünyada bir şeyler değişecek ama bu değişime ne kadar ayak uyduracağız onu anlamak.
Abi yavaş yavaş bir de o çok sancılı. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Böyle birdenbire sabah kalktın değişmeyecek. Bir bakacaksın her gün 15 dakikada yaptığın market alışverişi atıyorum 2 saate çıkmış.
Tabii ki de. Evet.
Başka işlerini yapamamaya başlayacaksın. İş gücü düşecek. Gelirin düşecek. Alımın düşecek.
Yani şu dakikadan sonra çok insan gerçekten işini kaybedecek ki kaybetti de.
Peki bu kadar adam işsiz kalacak. Ne olacak onlar sence?
Aç kalacak.
Arkadaşlar şimdi markete giriyoruz.
Abuk sabuk şekerlerden de alamayız.
Herkes birbirinden 1,5 metre mesafeli duruyor. Ben doğru saatte gelmeye çalışıyorum çünkü çok kalabalık ve alışverişini alıp gidiyorsun. Senin bir dişini göstermem lazım. Bir dişi göstersene.
Hak kazandık mı başrolde falan oynamaya falan?
Abi sen zaten başrolsün ya. Abi hayalimiz bir film çekmek zaten.
Aynen.
Korona günleri artık başlamıştır.
Bakın normalde 5 kişiyle 6 kişiyle çalışan kafede sadece bir kişi var. O da patron. Patron bize kahve servisi yapıyor. Ödemeyi de o alıyor. <laughs>
Patron demişken patronlarımız hazır bugünlerde IBAN numarasını veriyorum. Bir ateş ederseniz her gün video çekebilirim size. Vallahi diyorum. Patreon olayı benim için şahsen daha da önemli hale geldi. Çünkü şu andaki tek gelir kaynağım Patreon. O yüzden desteklerinize açığım. Ve karşılığında oradan sizleri çok yeni, acayip tatlı bir çizgi romanla beslemeyi düşünüyorum. Bu çizgi romanını hangi sıklıkla nasıl yapacağım bilmiyorum. Çünkü vakit olan şeyler ama böyle bir 21 sayfam bitti. Bunu patronlarıma Patreon'da paylaşmak istiyorum. Buradan şuraya bağlayacağım konuyu. Yani konu dilenmek değil artık. Konu sanatçı, içerik üreticisi, ne dersen YouTuber de bu kişi bu dönemde çok önemli. Senin için. Yani bu geçtiğimiz dönemde gördün. İzleyecek şey bulamıyorsun. Kendine ait hissedecek bir dünya arıyorsun. Yok. Ya ben şahsen Cüneyt Özdemir'i izliyorum. Her gün YouTube'dan düzenli olarak Cüneyt Özdemir'i izliyorum. Yaklaşık 20-25 gündür. Ve sonunda onun da döndüğü şey bir televizyon kanalı. Yani televizyonda da bu programı yapabilirdi. Yani <laughs> dışında. Anlatabiliyor muyum? Ben de arayış içindeyim. Sizlere bu konuda elimden geleni yapacağım. Ama lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Eğer mümkünse, eğer öyle bir imkanınız varsa, eğer öyle bir hissiniz varsa hakikaten destek verenlere çok farklı, çok özel şeyler izlettireceğim, dinlettireceğim, göstereceğim. Benden her ay bir şey satın alıyormuşsunuz gibi düşünün ya. Beraber bunu bir düzene sokacağız. Arkadaşlar işte medeniyet. Başka dillerde korona anlatıyor. Dur yakalamam lazım.
Se recomienda quedarse en casa. Salir solo en caso de necesidad. Respetar la distancia de 1,5 metros.
Şöyle bir durum var. Hollanda'da ben bayağı böyle 12 senedir gitli gelliyim. Hollandalı hiçbir bilgiyi, belgeyi sana Hollandaca dilinin dışında vermez. Şimdi yeni dünyaya girdiğimiz buradan belli oluyor. Adam 16 dilde bu bilgiyi veriyor minibüsten. Sufi, ne düşünüyorsun bu korona hakkında?
Sevmiyorum. Dışarı çıkamıyorum. Babaanneye gidemiyorum. Anneanneye gidemiyorum.
Nasıl gidiyor karantina?
Ay ne kötü günümüz olsun. Her sabah, her akşam şükür içindeyiz.
Arkadaşlarını göremiyorsun.
Evet.
Okula gidemiyorsun. Eğitim, iş yapım biçimleri, sağlık, seyahat, sanat, sinema, spor, reklam da tabii.
Eğer hala reklamcılar beni takip ediyorsa. Bütün bu konular bambaşka işlenecek bundan sonra. Her şey birlikte güzeldi ya. Artık her şey 1,5 metre arayla güzel. Ya herkes çok düşünüyor. Herkes çok yazıyor. Herkes çok çiziyor. Gerçekçi olmak lazım. Absürt bir şey yaşıyoruz. Komplo teorilerine fazla kapılmamak lazım. İçinize dönmeniz lazım. Fark etmez. Yani bunu Çinli yapsa ne olur, Amerikalı yapsa ne olur, Bill Gates yapsa ne olur, Putin yapsa ne olur, benim alt komşu yapsa ne olur. Anlatabiliyor muyum? Hakikaten uçaklar uçmuyor. Bu dünya nasıl bir nefes aldı bir düşünün. Gereksiz bir alışveriş salgını vardı. Bu nasıl bir gitti, yok oldu düşünün. İnsanlar evlerde çalışmaya başladı. Bunu doğru uygulayan şirketlerin veriminin arttığını düşünüyorum mesela. Ama bunu yapamayan şirketler çok kısa zamanda patlayacaklar. Bu da şahıslara çok bağlı, kişilere çok bağlı. Şimdi adam evde çocuğuyla çalışıyor mesela. Çocuğu var, karısı öbür tarafta. Şimdi Zoom'dan şakkadanak arıyorlar herifi. Hani artık zaman senin zamanın kesinlikle değil. Hakikaten herkesin çok çalışması lazım abi. En çok merak ettiğim şey bize yeni verecekleri oyuncak ne zaman gelecek? Bu oyuncak derken Facebook da bir oyuncaktı ya, Instagram da bir oyuncaktı ya. Bu yeni dünya nasıl bir dünya olacak ve bunun oyuncağı nasıl bir oyuncak olacak?
Canavarın kalbi hala atıyormuş. Gözlerini biraz aralayarak güçlükle konuşmuş.
Artık dönmezsin sandım. Yemeyi içmeyi bırakıp ölmeye hazırlandım.
Ama ben seni seviyorum ve seninle evlenmek istiyorum. O anda inanılmaz bir şey olmuş.